Fenerbahçe demek güç demektir. Powerful yani.
Yıldızları alır.
Tamam mı? Fenerbahçe Temmuz şampiyonu olacak bir kere. Fenerbahçe böyle bir takımdır. Böyle camiadır. Tamam mı? Fenerbahçe Temmuz şampiyonu olmak durumundadır.
Transferde diyorsun.
Tamam mı? Yıldız alacak, her sene bir tane alacak abi artık yani. Alacak. Taraftarıyla barışacak. 10 numarayı falan geçecek. 12 numarayı. Yani coşkusuzluğu kabul edemez. Kaldıramaz bu camia. Güçsüzlüğü kabul edemez. Galatasaray nasıl burada 2 hafta evvel vizyonunu anlattık. Galatasaray nasıl vizyon demekse Fenerbahçe güç demektir. Bundan 4-5 sene evvel Aziz Bey federasyona seçimleyecekti de yanına en az 3-4 tane kulüp gelmeyecekti. Federasyonda koridorlar sallanmayacaktı, öyle mi? Aziz Bey çıkacaktı. Bu federasyonu seçime götürüyoruz kardeşim diyecekti de ortalık karışmayacaktı. Hiç şimdi kendi söylüyor, bir hareket yok. Bundan 3-4 sene evvel Aziz Bey çıkacaktı. Diyecekti ki ya bu yayın ihalesinde işte bundan sonra benim dediğim olsun. Şöyle olsun, böyle olsun. Doğru veya yanlış. Mantıklı, mantıksız. O zaman en az 3-4 tane kulüp yanına gelmeyecekti, öyle mi?
Ya oldu zaten, son ihaleyi Aziz Bey yaptı. 321 milyon euro, 321 milyon dolar.
Tamamen o yönetti. Şunu söylemeye çalışıyorum.
Aziz Bey yaptı son ihaleyi.
Artık gücün yok. İnandırıcılığın sıfır. Sıfır. Taraftarın daha inanmıyor sana. Gitmiyorlar işte stada. Bak, bak stada gitmiyorlar. Bu takıma inanmıyorlar. Senin futbol yönetimine inanmıyorlar diye gitmiyorlar. Küskünler, kızgınlar, kırgınlar. Bunu başka türlü diyorsunuz ki ya işte Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlardan dolayı gelmiyorlar ya. Ataşehir başka ülkede mi abicim salon?
Yarın akşama bilet yok.
Ya 15 bin kişi niye oraya gidiyor da buraya gitmiyor?
Pazartesi maçları boş kalıyor deniyordu. Beşiktaş yine full neredeyse oynadı bu hafta pazartesi.
Ya şundan şu ya çünkü artık futbol yönetimiyle ilgili bir tane şunu duymuyor. Ya biz hata yaptık kardeşim. Biz hata yaptık. Artık bir de şunu duymak istiyorlar. Şimdi bu işin bir tarafı. Bu işin bir tarafı. Gücünde yoksa ya Yusuf Namoğlu'nu göndereceksin abicim yani. Tamam sen MHK ile problemin varsa Fenerbahçe olarak ki var, göndereceksin.
Ki var. Ki var.
Ya da konuşmayacaksın. Ben bunu hep söylüyorum. Fenerbahçe bu demektir. Fenerbahçe her zaman şunu bilecek. Fenerbahçe başkanı kim oluyor? İsterse ben olayım, isterse Ali Koç olsun, isterse kim olursa olsun. Fenerbahçe başkanı hep şunu bilecek abi. Benim kadrom iki rakibimden aynı olmayacak. En az bir tane ondan daha iyi oyuncu olacak. Onlardan. İki, Türkiye Ligi'ndeki futbolcuların Beşiktaş ve Galatasaray ve Trabzonspor'u saymıyorum. Onlar zaten doğal rakibim. Diğer takımlardaki futbolcuların da en az yarısı bana karşı iki misli oynayacak. Güray Vular'ın hayatında başka kimseye golü yok.
Mükemmel bir gol attı ama.
Baba başka kimseye yok ki golü zaten.
Yekta'nın başka kimseye golü yok abi. Bugün Türkiye Ligi'nde anket yapalım. Futbolcuların %70'i Galatasaraylı çıkar yaş itibarıyla. Kuşak itibarıyla. Almanya'dan gelenler de dahil. Oran daha da artar. Fenerbahçe Başkanı şunu bilecek. Benim kadrom herkesten iyi olacak. En az bir futbolcu iyi olacak. 2. Türkiye Ligi'ndeki futbolcular doğal rakiplerim dışındakiler de bana karşı iki misli oynayacak. 3. Gerekirse hakemleri de yeneceğim. Çatır çatır top oynayacağım. Destekçim kim? Sadece taraftarım. Bunu düşünecek ve bu mantıkla yola çıkacak. Bunu yapamadığın zaman, yani gücünü kaybettiğin zaman o zaman ne oluyorsun? Bir zamanlar buraların alemin kralıyken çıkacaktı, sen seçim çağrısı yapacaksın federasyona. Koridorlar sallanır ya. 4-5 tane profesyonel istifa eder aynı gün. Fenerbahçe Başkanı seçim çağrısı yapacak. 4-5 tane profesyonel başkanım biz sizinle beraberiz, evrakları da getirelim isterseniz der yani. Demesi lazım. Demiyorsa sorun var.
O iyi futbolcular
Artık o zaman senin lobin yok. Gücün yok. İnandırıcılığın yok.
Yıldız'ın.
Takımın iyi değil. Ya o zaman da olmuyor işte. Bu kadar oluyor.
Bak ben sana bir şey anlatayım.
O zaman hakemler de seni dövüyor abi.
Bizim Cüneyt
Kusura bakma, bu iş böyle. Bak Fikret Orman'a şimdi, Fikret Orman kuvvetli abi. Kuvvetli abi. Fikret Orman Beşiktaş yönetimi şu an lobisi de kuvvetli. Ama takımı da kuvvetli.
Feda'dan Menemen'den geldi bu arada.
Bak takımı da kuvvetli.
Bak o süreç öyle geldi.
Sabaha kadar hakemler itelesin abi, şeyi itelesin. Kimi ite? Bir tane takım söyleyin itelesin ya. Yani yanlış anlamayacak bir takım söyleyelim.
Çatladık Kapıspor diyelim.
Sabaha kadar şimdi orta sıralardan bir takım söyleyelim.
Gençler bile en yanlış anlayacak abi.
Gençler Birliği takımını her maçta iki penaltı çalsınlar.
İt.
Nereye kadar gidebilir abi? Kadro olmadıktan sonra. Anlatabildim mi? Şunu söylemeye çalışıyorum.
Tabii.
Ya Beşiktaş lobi olarak kuvvetli, Fikret Orman kuvvetli filan da takımı da iyi abiciğim.
Takım iyi. Ligin üzerinde futbol oynuyor şu an.
Yani Talisca'sı olmasa, Quaresma'sı olmasa yetmez bir de Babel'i alayım filan demese adam. Ya böyle bir şey olur mu abi? Şimdi senin takımın kuvvetli olmasa sabah yani önce sahada kuvvetli olacaksın. Sonra etrafta kuvvetli olacaksın. Başka çaren yok yani. Bu şekilde götürebilirsin.
İşte Fernandao, işte Ozan Tufan falan o yıldız eksikliği giderilsin diye herhalde beklenenden çok daha fazla şeyle geldiği için bu noktalara gelindi.
Abi bak yıllardır, yıllardır şu hatayı yapıyor.
Meğerse o kadar yıldız değillermiş yani.
Yıllardır şu hatayı yapıyorlar abi. En iyi kadro bizden. Ya değil işte. Ya bir tane Alex'in yerini dolduramadın. Dolduramayacaksın. Dolduramayacaksın. Şimdi bak Nani'ye verdin 6.6 milyon euro. Van Persie ile beraber aldın. Ama bak 8.5'a sattın. Doğru bir hamleydi yani. Kjaer eyvallah tamam. Ama Skrtel 5.5 milyon ya abi ne yapıyorsunuz abi ya? Van der Wiel dediğin adamın maliyeti yani dünya para ya.
Şimdi
Yani Emenike'lerle, Stochlarla, Salihlerle falan olmayacağını baştan görmek lazımdı. Ben gördüğüm için çok müsterihim. Burada da söyledim. Ama hakemler de bu işe katkıda bulunmadı mı? Bulundular. Ben tekrar söylüyorum, Antalya'da bilet kesildi ya. O gün söyledim ben burada. Ben burada söyledim abi. Bunu yeni söylemiyorum.
Ama Kayseri'deki beraberlik, mağlubiyet.
Fener'in işini bak. Fener'in işini Antalya'da bitirdiler kardeşim. Ama sen gidip Kayseri'den 4 yememelisin.
Hı, işte.
Fenerbahçe'nin kalecisi yok 3 senedir diye burada ben bas bas bağırıyorum.
Söylüyorsun.
Yani burayı ihmal etmeyin. Tamam, hakemlerle savaşalım da burayı da ihmal etmeyeceksin. Tamam, federasyonun kurullarıyla savaşalım da burada kuvvetli olması lazım. Senin Fenerbahçe olarak bundan gayrı yolun yok yani. Dolayısıyla burada bu tarafta da eksiklik var. Lobi tarafında da eksiklik var. Taraftar da bunun farkında.
Sağ içi kötü.
Aklı başında taraftar farkında. Ha 4500 tane kongre üyesinin ne dediği de açıkçası Fenerbahçe camiasında bu saatten sonra bir anlam ifade etmez. Ha, Aziz Bey kongreye girse gene kazanır. Başka bir mesele. Duruyor, sözümü kesme.
Peki.
Başka bir meseledir o. Başkanlık başka bir meseledir. Ama camianın liderliği artık bak o Aziz Bey de bunu en çok en iyi bilen, en iyi hisseden adamdır yani. Farkında değil mi adam yani? Son derece zeki bir insan. Şu anda görüyor ki yok yani kaybediyorum yavaş yavaş şeyi. O büyüyü, pırıltıyı. En yakın, kendisine en çok destek veren gazeteciler bugün artık yönetim değişmeli falan diye yazıyorsa bunu oturup bir düşünmek lazım artık. Onu bunu yani herkesi düşman yaratmaktansa biraz oturup bir düşünmek lazım. Emenike'yi tekrar affetmemek lazım. Zaten baştan getirtmemek lazımdı.
Transfer yapamayınca onlar affedildi herhalde.
Abi yani o affetme.
Hı.
Ne olacak sen Emenike ne yapacak mesela?
İşte ne bileyim 80'de girer.
Yani ne yapacak? UEFA kupasını mı kazandıracak? Ne yapacak abi?
Reklama gitmem lazım.